Abi ya, eve geldim de bir canım video çekmek istiyor ya vallahi. Ben şu eve gelince bir YouTuber'ları görüyorum. Vallahi canım video çekmek istiyor ya. Ben bir çekmeye gideyim bakayım bir video nasıl çekiliyor. Ben bir bilgisayardan bakayım ya. Vallahi neredeydi benim odam? Ha, buradaydı. Bilgisayarı ben zaten açık bırakıyorum. <laughs> Videolar da çok komik. Ha, yok, yanlışlıkla WhatsApp'a girdim. Bir Roblox oynayayım ben. Aa, bilgisayar kapandı. Ya niye bilgisayar kapandı ya? Ana, videolara bak. Ana, ben de hemen bu telefondan video çekeyim ha. Vallahi. Evet. Bakayım bir. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ha vallahi ben ne yapacağım? Arkadaşlar ne yapacağımı söyler misiniz? Arkadaşlar vallahi ne yapacağımı bilmiyorum, yardım edin. Arkadaşlar yorumlara yazın ne yap. Yardım edin, yardım arkadaşlar, arkadaşlar. Gerçekten yardım edin, evet. Video çok kötü oldu biliyorum. Lütfen kötü yorumlar yazmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte zaten ben proyum biliyorsunuz yani ben artık bu konuda ustayım. Evet arkadaşlar, zaten şimdi bildiğiniz gibi ben çok ünlü bir YouTuber'ım ve 1 milyon takipçim var arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi hani bu evler var ya arkadaşlar, şimdi bu evlere baskın yapacağız arkadaşlar. Şimdi izliyorsunuz, ben bir pro bir YouTuber olarak şimdi arkadaşlar görüyorsunuz baskın yapacağız. Şimdi ben buraya bir kamera yerleştireyim. Arkadaşlar şu anda beni görüyorsunuzdur. Evet. Görüyorsunuzdur, ben hemen yanımdan bir tedbir olarak ben bir dinamit alayım. Yanımda silahım var, aha. Evet arkadaşlar, telefonla zaten kayıt çekiyorum. Evet zaten oha hemen çok iyi düşündüm he. Banka soygunu video. Video planı bu arkadaşlar, ne yapalım. Zaten bu videoları beğeniyorsunuz arkadaşlar. O yüzden çekiyorum. Evet ya, 1 milyon takipçi olması böyle bir şey arkadaşlar yani. Evin sahibi geldi, kaç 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 kaç, paralarını aldım, kaç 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 kaç, bisikletimi alayım, kaç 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 kaç. Bankasını soydum, bankasını soydum, bankasını soydum. Eve koşayım hemen. Eve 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 he, eve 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 koşayım he. Ha, evinin yanlışlıkla kapımı kilitlemişim. Evet arkadaşlar ya, adam bildiğim polisi arayacak galiba. Arkadaşlar yardım edin ne olur, adam polisi arayacak. Vallahi arkadaşlar yardım edin. Ben burada kaydı kapatıyorum ya. Aman.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayar nasıl eklenir? Zaten arkadaşlar biliyorsunuz kanalımız 5 milyon abone oldu ve çok iyi. Bilgisayar nasıl hacklenir göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi evimde benim lan bilgisayarım nerede? Vallahi çıldıracağım ha. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz çok manyak videolarımız var. Hepsini seyredin mutlaka. Evet arkadaşlar, şimdi ben buraya bir kamera koyayım. Zaten buradan çekiyor arkadaşlar. Yok, ben kamera koyayım. Evet arkadaşlar, kameramızı da koyduk ve bugün ve bilgisayar nasıl, banka nasıl eklenir onu göstereceğim. Ben çok iyi bir YouTuber olduğum için. Ha ha ha. Evet arkadaşlar, şimdi böyle işte karışık rakamlar yazıyorsunuz ve hacker kimliğinizde şifrenizi yazıyorsunuz. Benimkini yazabilirsiniz arkadaşlar. Yazdım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Çok izleneceğini düşünüyorum. Arkadaşlar bunun devamı gelecek. Eğer 500 bin like gelirse bunun devamı gelecek arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ha ha ha.